Merhaba, bugün size Fundamentals of Interview Set'teki Unique Paths with Teleport sorusunu anlatacağım. Bu soruda bize normalde olan Unique Path sorularından farklı bir eklenti ile sormuşlar. Yani elimizde teleportlar var ve bu teleportlardan da gidiş yapabiliyoruz. Ama bize top left'te kalmayacak şekilde hani çıkışların garanti ediyorlar. Yoksa zaten sonsuz defa gidebilir. Onun dışında normal Unique Path sorusu zaten bizim başlangıçtan sona kadar gidebildiğimiz tüm yolları saydığımız algoritmadan ibaret aslında. Burada sadece teleportları da değerlendirdiğimiz bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi burada gördüğünüz bir alan var mesela. Bunlar yeşiller ortak teleportlar, ortak çıkışları da şu olsun. Mesela yani yeşil noktasından girdik, kırmızıdan çıktık. Bu yeşilden girdik, bu kırmızıdan çıktık gibi. Şimdi normalde biz ne yapıyoruz? Şu yukarıdan geleni topluyoruz. Bu yandan geleni toplayıp buraya ekliyoruz. Çünkü iki yoldan da gelebildiğimiz için buraya biz bir sonuç bulmuş oluyorduk normal şartlarda Unique Path sorularında. Şimdi burada düşünecek olursak şu kırmızı noktaya biz buradan gelebiliyoruz. Buradan gelebiliyoruz. Bir de şu yeşillerden gelebiliyoruz aslında. Yani sadece burada ek olarak yapmamız gereken şey buradaki gelişi, buradaki gelişi kattıktan sonra bu yeşillere ne kadar adımda gelinmiş onları da ekleyerek buradaki çıkış portumuzu aslında daha fazla bir şekilde güncellemek. Yani buraya aslında nerelerden geldiğimizi söylemiş oluyoruz işin sonunda. Burada da yine bu bizim teleport girişlerini ve çıkışlarını görüyoruz input'ta. Bu da bizim bir obstacle'lı gridimiz. İşte buraları normal ilerleyebildiklerimiz. Bunlar obstacle'lar. Şimdi soru çözümüne gelecek olursak öncelikle teleport ve gridleri okuyoruz. Ardından çözüme geçiyoruz. Çözümü bu arada mod içinde vermemiz istenmiş. Bu yüzden mod alarak ilerleyeceğiz. Ben ikinci bir grid tutmamak için, DP gridini tutmamak için -1 ve 0 olarak değiştiriyorum. Yani gidebileceğim yerleri şu anlık 0 yapıyorum. Henüz hesaplama yapmadığım için. Gidemeyeceğim yerleri de -1 yapıyorum ki onu görünce es geçeyim. Eğer giriş ve çıkış doluysa zaten bir sonucum olmayacağı için sonucum 0 olacak. Burada kodu bitirebiliyoruz. Eğer değilse yani ilerleyebiliyorsak ilk konumumuz zaten her türlü 1 olacak. Az önce bahsettiğim çıkışları Ortak olan girişleri tutmak istiyorum sonuç olarak. Ben o çıkışa geldiğinde hangi girişlerde ne değerlerim var bilmem gerekiyor. Zaten bizde top left garanti olduğu için ben o çıkışa gelene kadar o girişlerin hepsinden geçmiş olacağım aslında. Şimdi burada bakacak olursanız burası teleportun çıkışı. Buralarda girişi. Yani ben ne yapıyorum burada? Bir tane dictionary'de key'imde çıkış var. Value'umda da burada value'umda da bir array tutuyorum. Array olarak da giriş koordinatlarını tutuyorum. Şimdi normal DP'mizi başlatacak olursak her sırayla işte şu şekilde buradan başladık. Sonra buraya gittik, buraya gittik, buraya gittik şeklinde ilerleme yapıyorum. Eğer orada bir obstacle varsa herhangi bir şey eklemiyorum. Çünkü oradan zaten geçemeyeceğim. Mesela şuraya bir çarpı atayım. Şuraya girmek yasak olsun. Yani burası aslında zaten sıfır olmuş olacak. Ben buraya geldiğimde buradan gelemeyeceğim için şuradan geleceğim bir yol olmayacak aslında. Bu yani şuraya ben sıfır yolla gelebilirim gibi. Daha sonra şuradan ilerledik. Az önce dediğim kontrolü yaptık. Eğer -1 değilse bir üsttekini alıyoruz. İşte yine aynı şekilde burada da indeks kontrolüyle birlikte bir yandakini alıyoruz, ilerliyoruz. Ve en son olarak da tabii ki çıkış portuysam ben giriş portlarındaki değerleri de almam gerekiyor. Burada çıkış portundan değerlerimi çekiyorum ve her değer için burada ben geziyorum. Her gezişimde de o anki çıkış portumu güncelliyorum. Daha sonra sonucumu bulmuş oluyorum. Aslında buradaki soruya komplekslik katan teleportlar sadece işi biraz daha karmaşıklaştırmak için konulmuş. Yoksa aslında çok da kompleks bir yapı da değil. Sonuç olarak da sonucumuzu veriyoruz. Şimdi kodumuzu çalıştıracak olursak submitliyoruz. Evet, doğru sonucu aldık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.